Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Haram İbn-i Milhan Ensari'yi bir yere gönderiyor. 70 kişiyle birlikte bir sefere gönderiyordu. Tebliğ edecekler, geleceklerdi aslında. Allah'ın dinini uzaklara götüreceklerdi. Gittiler. Maune kuyusu tarafında bir yerlere gittiler. Oradaki bir kabileye İslam anlatmak üzere. Haram İbni Milhan Ensari der ki yanındaki adamlarla beraber bir iki kişiyle birlikte diğerlerine siz şurada bir yerde saklanın dedim. 70 kişiydiler. Bir iki kişi vardı yanımda. Onlara da dedim ki siz de şurada durun. Ve ben gideyim onlara anlatayım hele önce. Bakalım bana karşı tavırları ne olacak? Ölümü göze alıyordu. Ölümü göze alıyor ve kardeşlerine bir şey olmasın diye onları saklıyordu. Çünkü millet güçlü bir millet idi. Başlarındaki reisleri de tam bir İslam düşmanıydı. Ondan dolayı nasıl davranacağı belli olmaz diye önce riski göze alıyor ve ben gideyim siz burada bekleyin diyordu. Eğer sizi çağırırsam gelirsiniz. Yok bana bir şey yaparlarsa o zaman başınızın çaresine bakarsınız. Gitti ve onlara dedi ki onların dış mahallelerine yaklaştı ve uzaktan seslendi onlara. Konuşmama müsaade eder misiniz dedi. Sonra onlara konuşmaya başladım. Ben Allah'ın Resulü'nün elçisiyim dedi. Gelin la ilahe illallah deyin. Gelin kullara kulluk yapmayın. Gelin Allah'tan başka bütün ilahları terk edin. Gelin Resulullah'a iman edin. Onları bu şekilde İslam'a davet ettiği zaman onlar kendi içlerinden bir adama, Cebbar adında bir adama işaret ettiler. Ve adam arkadan geldi mızrağıyla. Bu mübarek sahabinin sırtından mızrağını öyle bir hızlı vurdu ki İbn-i Milhan'ın Ensari olduğu yer donup kalıverdi. Göğsünden fışkırmıştı, göğsünden çıkmıştı mızrağın ucu. Oluk gibi kan akıyordu göğsünden. İşte o haliyle Allahu Ekber diyordu. Allahu Ekber dedim. Ve Allah Azze ve Celle tekbir ediyor. Bir taraftan vücudundan akan kanı topluyor ve yüzüne serpiyordu. Çok şükür diyordu. Tekbir getiriyordu ve Allahu Ekber, Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki ben kazandım dedi. Onu vuran adam hayretler içinde kaldı. Sen işte ölüyorsun, neyi kazandın dedi. İbn-i Milhan'ın Ensari ben dedi cenneti kazandım. İşte bunu duyan adam hayretler içinde kaldı. Bir din dedi adama bu kadar iman veriyorsa vallahi bu din doğrudur diyordu. Madem bu kadar imanlıdırlar bunlar, bu kadar bağlanmışlardır. Demek ki bunların dini doğrudur ki bunlar bu kadar bağlanmıştır.
Bunlar o peygamberle beraber yaşıyorlar. Eğer onda bir yalancılık görselerdi bunlar böyle canlarını verirler miydi? Demek ki peygamber yakından tanıyorlar ve onun dürüstlüğünü biliyorlar. Madem ki bu adam ölürken bile bunu söylüyor. Kabe'nin Rabbına yemin olsun ki ben kazandım diyor, hiç üzülmüyor. Vallahi bu din doğrudur dedi. Onu öldüren bu sefer la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyordu. Müminler bu şekilde hem davalarına bağlılıklarını hem de birbirlerine olan bağlılıklarını göstermiş oluyorlardı. Birbirleri için canlarını ortaya koyuyorlardı. Siz şurada durun, saklanın. Hele bakayım ne olacak, ben gideyim ve görevimi yapayım diyordu. Hepsi belki sırasıyla önce ben gideyim diyecek kadar iman sahibiydiler. Peygamberimizin etrafında da bu şekilde Uhud Savaşı'nda korumalık görevi yapıyorlardı. Önüne geçen vuruluyor, düşüyor, şehit oluyordu. Bir başkası geçiyordu Peygamberimizin önüne. Onu da düşürüyorlar, şehit ediyorlardı. Bir başkası geçiyordu, Resulullah'a bir şey olmasın diye. Allah Resulüne bu kadar büyük bir bağlılık. Çünkü biliyorlardı ki o olmazsa dava olmaz. Onun hayatta kalması lazımdı. Onun hayatta kalması önemliydi. O öbürlerinin hayatta kalması onunki kadar önemli değildi.